İzmir'de belediye otobüslerini kullanan şoförlerin eğitiminde riskleri ortadan kaldıran bir uygulama devrede. Yerli yapım simülatör, kullanımı zor olan körüklü bir otobüsün sanal ortamda kullanılmasına olanak sağlıyor.
25 kilometrelik bir parkurda her türlü yol koşulları ve trafik şartlarına göre kullanım yapılmakta. Sürücünün hatalı kullanımı, yakıt ekonomisine aykırı davranışları, sürüş güvenliğine aykırı davranışları olduğunda ekranda görülmekte.
Şoförler uygulamadan memnun.
Hatalarımızı birebir görme şansımız var.
Zaman zaman gün içerisinde değişik kazalarla karşılaşabiliyoruz. İşte yolcularla birebir bazı olayları yaşıyoruz. Bu gibi konular üzerine önüne geçinebileceğine inanıyorum ben.
Simülatör eğitiminde her türlü iklim ve yol koşuluyla yolcu iniş biniş örnekleri yer alıyor. Yakıt giderini %1 oranında düşüren sistem çevreye de saygılı.
İzmir'de otobüs şoförlerinin sürüş güvenliğine önemli katkı sağlayacak simülatörü bir kez de biz deneyeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Kısa bir süre sonra zorlu parkuru ilk kez kullanımla birleşince kaza kaçınılmaz oluyor. Körüklü otobüs kullanmak hiç de kolay değil. İşi erbabına bırakmak en doğrusu.